Evet, dört üçlük bir galibiyet. Neler düşünüyorsunuz?
Evet, zor da olsa kazanmayı başardık. Ee, geçen hafta bir bir bitmişti. Ee, bir birden sonra bu maç güzel oldu. Rövanşı da vermemiş olduk. Veyahut da ilk defa almış olduk diyelim. Erhan Hocam'ın sayesinde oldu. Onun, ona armağan ediyoruz bu galibiyeti. Herkesi de kutluyoruz. Güzel maç oldu. Temiz rakibimiz çok güzeldi. Bizden genç olmasına rağmen biz e, bütün gücümüzü oynadık. Onlar biraz hafife aldı herhalde bizi. Öyle diyelim. <laughs> Onlar daha iyi tabii ki.
Evet Kamil abi üç gol attın.
Hocam, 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 hocam konuşsun. Ben mi konuşuyorum? Hocam konuşsun. Vallahi güzel maçtı, dengeli maçtı.
Hocam üçüncü.
Rakip de kazanabilirdi. Biz pozisyonları değerlendirdik. Güzel hocamla beraber güzel ihtiyar bir takım tecrübeyi kazandı yani bu akşam. Güzel maç oldu. Arkadaşlara tebrik ediyorum.
Evet Erhan Hocam.
İlk önce Hüseyin kaptanıma teşekkür ediyorum beni çağırdığı için. Böyle bir takımla oynamak, Hüseyin abi gibi, böyle arkadaşlar gibi, Kamil abi arkadaşlarla oynamak büyük bir zevkti. İlk maçımdı. Ne kadar katkı verdiysek bizim için, benim için çok büyük bir olay. Elimden geldiğini yaptım. Teşekkürler.
Fazlasıyla yaptı hocamız.
Yok be estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Yani <laughs> olması yeter zaten.
Elimizden geldiğince. İhtiyarız bizden bu kadar.
Bütün oynamayı düşünenleri bekliyoruz.
<laughs> Eyvallah.
Yani yaş ortalaması yüksek olan herkesi de takımımıza bekliyoruz. Biz herkese açığız.
Teşekkürler.
Biz de teşekkür ederiz.
Teşekkürler, sağ olun.